Bugün hutbemizin konusu ne? Kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı, hürmetlerim ve sevgilerimle selamlıyorum. Kardeşlerim, bugün on iki Şubat iki bin yirmi bir, otuz Cemaziyel Ahir bin dört yüz kırk iki Cuma. Cumanızı tebrik ediyorum. Rabbim hayır, bereket ve muhabbet dolu, sağlık ve sıhhatle nice cumalar yaşamamızı, nice böylesi güzel cumalarda birlikte olmamızı nasip ve müyesser etsin. Kardeşlerim, hutbemizi sizlerle yine sesli olarak paylaşmak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallâhe yağfiru zunûbe cemî'a innehu huvel gafurur rahim. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Kardeşlerim, hutbemizin konusu manevi huzur iklimine girerken. Aziz dostlarım, üç ayların manevi iklimine yeniden ulaşmanın heyecanını yaşıyoruz. Yarın Ramazan'ın muştusu olan Recep ayının ilk günü, önümüzdeki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ise Regaib gecesi. Bizleri bu rahmet ve mağfiret mevsimine kavuşturan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. İslam'ın eşsiz güzelliği ile gönüllerimizi buluşturan Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatü selam olsun. Aziz milletimizin ve İslam aleminin üç ayları ve Regaib gecesi mübarek olsun. Aziz dostlarım, ömrümüzün her anı kıymetlidir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın kullarına lütuf ve ihsanını bolca ikram ettiği özel vakitler vardır. Recep, Şaban ve Ramazan ayları. İşte böyle birbiri ardına açılan bereket kapılarıdır. Bu müstesna zamanlar maddi ve manevi kurtuluşumuza, ebedi huzur ve mutluluğumuza vesiledir. Aziz kardeşlerim, Üç aylar dünya telaşıyla rüzgar gibi geçen ömrümüzü muhasebe etme imkanıdır. Tefekkür etme, özümüze dönme, kendimizle barışma, maneviyatımızı güçlendirme zamanıdır. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. De ki, ey haddi aşarak kendilerine yazık eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Öyleyse mübarek üç aylara ulaşmanın şükrü ile Yüce Allah'ın affına ve mağfiretine sığınalım. Hata, noksan, isyan ve aşırılıklarımızdan dolayı nedamet, pişmanlık duyalım. Rabbimizin engin rahmetini umarak yorulan ve paslanan gönül hanemizi tövbe ile arındıralım. Aziz kardeşlerim, bu mukaddes zamanlarda bütün varlığımızla Rabbimize yönelip onun rızasını kazanmak için gayret edelim. Şefkatle kalbimiz yumuşasın, cömertlikle ruhumuz ferahlasın. Her türlü günahtan ve faydasız işten uzak durmakla nefsimiz arınsın. Şiarımız ihlas ve samimiyetle yaşamak, iyilik ve takvada yarışmak olsun. Sevgili Peygamberimizin niyazıyla dillerimiz ve gönüllerimiz duaya dursun. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle. Bizi Ramazan ayına ulaştır. Ela inne ahsenel kelam ve ebla nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuriyel Kur'an festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Sadakallahul azim.